Her nerede bir çırağlıktan parlasan, orada bütün alemin müşkülleri hallolur. Güneşin bile gideremediği, aydınlatamadığı karanlık, bizim nefsimizde kuşluk çağı gibi aydınlanır. Sen hangi çırağlıktan parlarsan parla. Buradan çırağlıktan ne anlamalıyız? Yani bir yerden aydınlanma, hidayetine vesile olma, avam olarak değil. Hazreti Pir'in burada dediği. Güneşin bile giremediği, aydınlatamadığı karanlık bizim nefsimizden kuşluk çağı gibi aydınlanır. Kuşluk dedi, sabah kuşluk vakti, günün doğması, tam böyle keraatten sonra güneş kendini göstermiş. Güneş kendini göstermiş, kerahat çıkmış, kerahat vakti bitmiş, alacakaranlık bitmiş. Güneş tüm aydınlığıyla südur ediyor. Diyor ki güneşin dahi aydınlatamadığı karanlık bizim nefsimizden kuşluk çağı gibi aydınlatır. Ey mümin kardeş, bir çırağı bulup kendini aydınlatmazsan bir mürşidi kamil bul. O mürşidi kamilden aydınlan. Buradaki aydınlanma senin bildiğin aydınlanmalardan değil. Buradaki aydınlanma ilmi ledünle alakalı. Çünkü bütün müşküllerin halli ilmi ledünle alakalı. Bütün müşküllerin halli zamanın kutbul azamıyla, zamanın kutuplarıyla, zamanın velileriyle alakalı. Sen zamanın velisini bul. Sen zamanın kutbunu bul. Sen zamanın arifi billahını bul. İlmin hakikati onda. O ilmin hakikatini git ondan dinle. Kur'an'ın hakikatini git ondan dinle. Hadis-i şeriflerin hakikatini git ondan dinle. Çünkü o Muhammed Mustafa'nın üzerinden gelen nur üzerine.
Çünkü o Allah'ın nurunun üzerinde yürüme. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri size iki şey bıraktım. Kim bunlara sımsıkı yapışırsa kurtuluşa erer. Birisi Allah'ın kitabı, diğeri de benim sünnetimdir dedi. Başka bir hadis-i şerifte yine kim size iki şey bıraktım. Bunlara kim sımsıkı yapışırsa kurtuluşa erer. Bu Allah'ın kitabı ve benim ehli beytimdir dedi. Ehli beytimdir dedi. Ashab sordu. Ya Resulallah, ümmet çoğaldıkça, kalabalık oldukça senin ehli beytini nasıl tanırız dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri cevap verdi. Kim benim Kur'an ve sünnetime sımsıkı yapışırsa o benim ehli beytimdir dedi. O zaman sünnet-i seniyeye tabi olan her adımını, her nefesini Muhammed Mustafa'nın yoluna, Muhammed Mustafa'nın izine, Muhammed Mustafa'nın gönlüne giren, o izde, o nefeste yürüyeni bul. Eğer sen kendi zamanında aydınlanmak istiyorsan, muhakkak ki o hiç eksilmeyen ve kıyamete kadar eksilmeyecek olan hadis-i şeriflerdeki ebdal denilen ayet-i kerimede benim veli kullarım mahzun da olmazlar, mahcup da olmazlar. Onlara dünyada da ahirette de müjdeler vardır dedi. O ayet-i kerimede beyan edilen o veliyi bul. Ve aydınlanacaksan o veliden, o mürşidi kamilden aydınlanacaksın. Yoksa sen karanlıkların içerisinde kalacaksın. Yoksa senin kalbin şekten ve şüpheden kurtulmayacak. Yoksa sen heva ve hevesten kurtulamayacaksın. Yoksa sen nefsinin senin önünde oyuncaklarından ve oyunlarından kurtulamayacaksın. Yoksa sen Deccal ve Deccalistin oyunlarından kurtulamayacaksın. Sen muhakkak bir mürşidi kamil bulup onun aydınlanmasıyla aydınlanacaksın. Ve sağ olan, ehliyetli olan bir mürşidi kamil bulacaksın. Eğer sağ, ehliyetli değil ise ne yazık ki sen bu yolda aydınlanamayacaksın. Birçok hadis buraya not aldım velilerle alakalı. Arzu edene gönderirim. Okumak değil. Birçok hadisi bilmek değil.
Okumak değil, okumaya karşı olduğumdan değil. Birçok hadisi bilmek değil. Önemli olan o mürşide intisap edip ona itaat etmektir. Önemli olan o Muhammedi nuru onun üzerinde görüp o yolda yürümektir. Eğer o nuru görmüyorsan ve o nurla nurlanmış mürşide tabi değil isen sen aydınlanamayacaksın. Bu yolda yürüyemeyeceksin. O yüzden Allah'ın velileri eksik olmaz. Ne zaman ki zamanın kutbu vefat etti, yerine bir kutup tayin olmadı, o zaman kıyamet alametinin en büyüğüdür. Hadis-i Kutsi'de Allah diyen olduğu müddetçe kıyamet kopmayacaktır der. Muhyiddin İbn Arabi bu hadis-i kutsi der ki, gerçek manada Allah diyen zamanın kutbudur. Ne zaman ki zamanın kutbu vefat ettiğinde yerine yeni bir kutup atanmazsa o zamanın kutbu varlığın mührü gibidir. Mühür bozulur, mühür bozulunca bütün varlık bozulur ve kıyamet kopar der. Ey mümin kardeşim, bu buradan dışarı. Ey herhangi bir cemaatta, tarikatta, bir toplulukta dinini yaşamaya çalışan kardeş, aklını başına al. Bir mürşidi kamile intisap et. Ey sufiler, dervişler, bir tarikata bağlı olan kimseler, başınızdaki şeyhin gerçek manada mürşidi kamil olup olmadığına bakın. 3-5 kişi toplanıp da bir şeyh tayin edilmez. 3-5 kişi toplanıp da buna intisap edilecek denmez. 3-5 kişinin tayin ettiği, nereden tayin olduğu bir şeyhe de şeyh denmez. Bir mürşidi kamilin terbiyesinden çıkmayan kimse şeyh olamaz. Bir mürşidi kamil o kimseye onun şeyhliğini ilan ettiyse, evet bu bir ölçüdür. Bu bir delildir.
Veyahut da o onun icazetini yazıp verdiyse bu bir delildir. Veyahut da bir mürşidi kamil bir kimsenin icazetini yazıp onu ilan ettiyse bu bir delildir. O rüyada görünüyorsa ve rüyasında şekline şemaline şeytan girmeyen Muhammed Mustafa'nın dilinden tasdiklendiyse o mürşidi kamildir. Sakın ha öyle bir mürşidi kamil bulduğunda ona teslim ol. Ona itaat et. Ona tabi ol. Ona hayır kelimesini kullanma. Ne diyorsa yerine getir. Harfiyen. Yapamayacaksan müsaadeni iste ve git. Bu senin için daha hayırlıdır. Ama öbür türlü orada kal. Orada mücadelene devam et. Sakın geriye dönme. Sakın geriye dönme. İşte öyle bir mürşidi kamilden, öyle bir veliden ders aldıysan, ona tabi olduysan, dünya üzerindeki bütün alimlerin çözemediği müşkülatı o sana çözecektir. Bütün alimleri dolaşsan, bütün dünyayı yerle yeksan edip arasan, denizlerin içerisinde, havaların içerisinde arasan, müşkülatını çözemeyeceksin. Senin müşkülatını çözecek olan o veli zattır. O mürşidi kamildir. Buradaki velilikten kastım mürşidi kamillerle alakalı. Kendini bilmeyen velilerle alakalı değil. Halkın bilip kendisinin bilmediği velilerle de alakalı değil. Veyahut da kendisinin veli olduğunu bilip halkın bilmediği velilerle de alakalı değil.